Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Haftalık kapanışımızı yaptık. on üç Ekim Cuma. Çoğunuzun tahmin ediyorum moralleri bozuk. Ee, ama gerçekten moral bozacak bir durum yok. Ee, onu söyleyeyim size. Ee, bir iki kısa cümle kuracağım. Ee, borsada büyük resmi görmeye çalışın arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Daha orta vade, daha zaman kavramından uzak, e, krediden borçtan uzak işlemlerle. E, bu düşüşler aslında sizler için, e, herkes için bir fırsat e, oluyor. Ama tabii ki burada küsüp giden yatırımcı, e, düşüşlerde satıp giden yatırımcı her zaman e, borsayla kötü, borsayı kötü hatırlıyor, kötü anlıyor. Şu an borsanın geldiği konumda e, uzun bir yükselişten sonra ilk belki düzgün düşüş diyebilirim ki bu aslında çok normal karşılanmalı. Bunca haber akışına rağmen e, bence hala bu düşüş e, çok derin bile değil. Sizi üzecek, panik yapacak bir düşüş değil bence. Bunu söyleyeyim. E, lanet olsun den denmeyecek yer. E, hani bazı arkadaşlara buradan ulaşabilirsek. Tabii ki doğru hisselerde olmak e, önemli. E, burada yanlış hisse seçiminde yükselen endekste de bir faydası olmaz. E, bunları nasıl seçeceğiz derseniz bunu zaten e, Telegram benim katıl grubumda bahsediyorum. Telegram'da da e, bunları sunuyorum ara sıra. Açıklamaya adresini bıraktım. Şu anda hisse oylaması yapılıyor. En çok oyu alan hissenin analizini de bırakacağız oraya. Burada hisse söylemiyorum. Ben hiçbir yerde söylemiyorum. Analizler var. E, bilgiler var. Yaptığım katıl grubuyla yaptığım analizlerin sonucu var. Öğrenmek isteyenler için faydalı olacak bir yer. E, bize tüyo ver diyenler için fayda sağlamaz. E, şunu söyleyeyim.
Bu tüyo olayları sıkça videolara denk geliyorum. İşte elli kat yapacak, yüz kat yapacak hisseler. Arkadaşlar hisse söyledi biri size. Tamam, tüyo aldınız. E ne oldu? üç gündür düştü hisseniz. Ne yaptı? Zarar ettiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Tek başınızsınız. Biz burada analizlerde belli başlı seviyelerimiz var. Bakın burada yaptığımız analizlerde ne diyoruz? Bu seviyeye geçilmedikçe bulaşmayın. Yani sizi düşüşten koruyor. Bu hisseyi al deyip düştükten sonra bahane uydurmak değil. Size zaten yükselmeyeceği yerleri vermek teknik analizin kendisi. Endekse gelirsek şimdi zaten gireceğim oraya da. Ee, artık mal satmadıysanız bu saatten sonra satılacak yerde değil arkadaşlar. Yani bu düşüşte ilk düşüşün başında bir stop loss kullanmadıysanız artık burada bu kadar düşmüşken e, endeksin tepki alabileceği yerlere geliyorken e, buradan artık mal satmak benim açımdan doğru değil. Bunu bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Bu benim şahsi görüşüm. Ee, onun dışında kullandığım program H G V Trade, çoğunuz biliyorsunuz. Instagram sayfası açık, webinarımızı da yaptık. otuz beş e, kişi ile canlı kalan kişilere e, kayıt olarak bu webinar yansıdı. Çok güzel bir webinar oldu. Bu sayfa herkese açık, ücretsiz kullanım. Her hafta borsa tarama listesi geliyor. Bugün de büyük ihtimal gelecek. Onun dışında bu ücretli bir program. Onu geçiyorum. Fakat burada sayfaya girdiğinizde H G V Trade nokta com'a üye olmadan, ücret vermeden de burada video analizler, borsa hedef fiyat kısmı ücretsiz tamamen. Burada yatırım kurumlarının verdiği hisseler için hedef fiyatlar ve potansiyel getirileri var. Bu potansiyel getiriler günlük kapanışa göre değişir. Yani örnek veriyorum. Burada yüzde elli potansiyel denmiş Teknosa için. Mesela iş yatırım. E şimdi fiyat elli iki iken yani bu fiyat arttığında bu potansiyel ne yapacak? Fiyat arttığı için geri gelecek, potansiyel azalacak. Veya fiyat düşerse potansiyel artacak. E, bu da matematik hesabı kısmı. Şimdi gelelim endeksimize arkadaşlar. Endekste teknik analiz önemli olduğu gibi psikoloji de çok önemli. E, benim belirttiğim çok e, destek noktam var. Çok önemli bir destek noktası. E, burası neresiydi arkadaşlar? Burası sekiz bin iki yüz e, bölgesiydi. Şimdi bunun altında bir kapanış geldi. Panik yapmalı mıyız? E, dediğim gibi bu zamana kadar doğru hisselerdeyseniz, mal satmadıysanız Bence bu saatten sonra da artık satılacak vakit değil. Ee, şöyle söyleyeyim. yedi bin sekiz yüz otuz sekiz benim e, şahsi olarak e, yedi bin sekiz yüz otuz sekiz bölgesinde, bakın bölge diyorum şöyle, bölgesinde mevcut ekstra alım ve ekleme yapacağım yer olur eğer buraya gelirse. Çünkü orta vade, yani benim aslında e, burada bir katlama hedefim dokuz bin dokuz bin yüzler var. E, ve bu gelecek, bu sadece geçilmesi gereken bir seviye var. Daha önce verdim onu. dokuz, e, pardon sekiz bin beş yüz elli seviyesi geçilmeden bu yataya, bu zikzaklara devam. Yani şurada gördüğünüz olay tablo bu yedi bin sekiz yüz otuz sekiz ve sekiz bin beş yüz arasında git gele devam eder. Orta vadede yine ben dokuz bin dokuz bin yüz ilk hedefinden bahsediyorum. Daha sonrasını analiz ederiz. Oraya geleceğini e, bu teknik görünümde katlama hedefinde gördüğüm için ben yedi bin sekiz yüz otuz sekiz civarında da, hatta gelir ise yedi bin iki yüzlere kadar e, buralarda artık tamamen e, nakdimi tüketmiş olurum. Bunu söyleyeyim. Kademe olarak yedi bin sekiz yüz otuz sekiz ve e, yedi bin iki yüzler var benim için. Şimdi gelelim şu an endeksin düşüşü nerede sonlanabilir? Şimdi burada güzel bir aslında ara desteğimiz var. sekiz bin otuz dört. Oraya henüz temas edilemiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. sekiz bin otuz dört gün içinde aşağı sarkmalar bizim için önemli değil. Yani önümüzdeki hafta için konuşuyorum. Ters bir açılış oldu. Haber akışı, savaş vesaire hızlandı, yayıldı. sekiz bin otuz dörde indi altına. Bunun altında bakın çok net söylüyorum. sekiz bin otuz dört altında kapanış gelmediği sürece fiyat, endeks tekrar sekiz bin üç yüz seksen üçe gider. Bu çok net. Yani kapanışları baz almalısınız. Gün içi hareketlerden ziyade. Ne diyoruz? sekiz bin otuz dört altında kapanış gelmediği sürece sekiz bin üç yüz seksen üçe gidecek. Bu kadar basit. sekiz bin otuz dört altına indi hocam. Haber akışı geldi, savaş yayıldı vesaire. O zaman kesinlikle yedi bin sekiz yüz otuz sekiz desteğine kadar işlem açılmamalı. Neden? Çünkü sekiz bin otuz dört altında zaten yedi bin sekiz yüzün yolu açılıyor. Yani burada sizin açacağınız bir işlemin gideceği yer bu destek olur. Neden marj kaybedesiniz? İşlemler desteklerde açıldı. Yani sekiz bin otuz dördün altındaysa yedi bin sekiz yüz otuz sekize kadar bir işlem açılmamalı arkadaşlar. sekiz bin otuz dördün önemi bu.
Olası yüksek e, tepki aldığı açılışlarda sekiz bin iki yüz yirmi dokuz üstünde kaldığı sürece de şunu söyleyeyim. Hiçbir e, sıkıntı, düşünce hakim olmamalı. sekiz bin iki yüz yirmi dokuz üstünde olduğu sürece sekiz bin beş yüze tekrar gidecek. Asıl dananın kuyruğunun kopacağı yer işte sekiz bin beş yüz. Bundan bahsettim. dokuz bin dokuz bin yüz hedefinin gelmesi sadece bu seviyenin geçilmesine bağlı. Yani sekiz bin beş yüz elli geçiliyorsa dokuz bin yüze gidecek. Geçilemiyorsa arkadaşlar ne olacak? Burada yatay bant. Burada nasıl gördünüz? Bu yatay bant devam eder. Onu söyleyelim. Hisse baz, bazından çok, bugün çok hisse izleyecek arkadaş ya da faydası olacağını düşünmediğim için endeks kısaca bir yorumlamak istedik. Ee, ne yapacağız? Pazar canlı yayınımız var. Pazartesi tekrar e, hisse analizleriyle beraber olacağız. Dediğim gibi buralardan, buraların altından ekstra bir haber akışı olmadığı sürece size destek seviyelerini verdik ve orta vadede buraların aslında bir alım ekleme yerleri olduğunu da teknik görünümde bu şekilde yorumlamak lazım. Bakış açınızı biraz daha zamana yayarsanız arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Buradan iki üç ay sonra endeks dokuz bin yüz olduğunda hani bizim yatırımcıda şey vardır, grafiği açar bakar, ulan şuradan alsaydım şuradan satsaydım der ya. İşte o psikolojinin içinde onu gerçekleştiremez. Düşüşlerde e, yükselirken almaya cesaret ederken düşüşlerde edemez. E, ya da tam tersi. E, o yüzden ileride baktığınız zaman e, işte iki üç ay sonra ya yedi bin sekiz yüz otuz sekizlerden sekiz binlerden buraya sarkmalardan alsaydım dokuz binde satsaydım diye derken kendinizi bulabilirsiniz. O yüzden sizi biraz daha rahatlatmak adına bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Hafta sonu yoğun bir program var. Ee, pazartesi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.